Yarışmacısı yarışmacıları Aycan Nurcan Şencan podyumdalar.
Evet.
Nereye gidiliyor?
Evet, bugün e, hayalimizde e, 23 Nisan Çocuk Bayramı ve biz bir program sunuyoruz Nurcan'la.
Çocuk programı, evet.
Çocuk programı. Evet. <laughs> O yüzden böyle şeker şeker giyindik.
Peki. Ben de dedim acaba Nedime mi olacaksınız? İkiniz de aynı renk, aynı tonlar görün.
Aslında özleme fena olmaz değil mi?
Fena olmazdı değil mi? Soralım bakalım. 23 Nisan'da televizyonda bir çocuk programı sunuyorlar.
Evet, aynen öyle.
Uygun mudur? Ezgi.
Gerçekten konsepte uygun gözüküyorlar. <laughs> Çok cici olmuşlar. Ee, yapabileceğim herhangi bir yorum yok yani bunun dışında.
Tuğçe.
Kızlar çok iç açıcı, çok şeker gözüküyorlar. Ya Aycan'ın da yakasına bayıldım. Çok güzel, çok tatlı gözüküyorlar.
Teşekkür ederim.
Şekerler hazır mısınız?
Evet.
Hazırız.
Hadi bakalım Yıldız gelecek mi? Bol şans.
Bakalım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba, hoş bulduk.
Keşke Ateş gitmeseydi de o eleştirseydi sizi.
Evet.
Da- daha önce çünkü ben eleştirecek bir şey göremiyorum. Konseptinizi de yapıştırmışsınız üstüne. Çocuk şeker böyle giyinmişsiniz. Ne desek, ne desek, nasıl bundan yırtarız, nasıl bu elbiselerden sıyırırız demişsiniz.
Önce konsepti düşündük.
Yok aslında öyle değil. Konsepti önce düşündük.
Ben daha önce sizi beğenmediğim zamanlar oluyor, oluyordu.
Evet.
Tarzınızı, kıyafetlerinizi. O günkü o kıyafetlerinizden ben özür diliyorum şu an. Çünkü bugüne kadar bugüne kadar buraya geldiğiniz en kötü kıyafetleriniz bunlar. Elindeki çanta.
Heh, onun başka bir nedeni
Yok o.
Hah.
var. <laughs> Şimdi ama Ivan'ın da doğum günü
Evet olmadı.
Nur'a hediye getirdiniz değil mi?
olmadı ama evet e, şey duydu işte izledi televizyondan hemen e, aldığımız mağazadan bir tane daha yolladı bize
Nur'a getirdiniz.
Evet.
<laughs> Nur Hanım'a.
Evet.
Evet.
Aa, amca.
Onu da hemen Yok hayır. E, amcamızın ha.
Kimdi bu?
Al- aldığı dükkan.
Aa. Ay Aa.
Ondan hediye size. Oradan.
Canım, çok yakıştı canım.
Ay benim de bir çant. Aa. Çok teşekkür
Aycan üzüldü şimdi ben de
İnşallah
ediyorum.
vermek istiyorum değil mi?
beğenmişsinizdir efendim.
Efendim çok teşekkür ediyorum.
Ver ben gelsin. Biz de teşekkür ediyoruz bizi
Biz de buradan teşekkür Evet
Çok
yolladığınız için.
çok çok teşekkür
teşekkür ediyorum beyefendi. Çok naziksiniz.
Buradan Marmaris'e sevgilerimizi gönderiyoruz.
Ama lütfen bir tane de İvana Hanım'a yollayın.
Evet bir tane de
Benim arkadaşıma günah. Onun bugün doğum günü.
Aynen.
Ben bu çantayı İvana'ya hediye ediyorum.
Ay.
Evet, olmaz.
Vay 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 vay.
Vallahi olmaz.
Ama sana geldi Niko.
Hayır. Sen, o,
ama bir tane daha isteriz.
O zaman buradan.
ama olmaz şimdi.
Evet İvan Hanım'ın olsun o evet.
Yani bir doğum günü kızının yanında ben onu alamam. Çok teşekkür ediyorum.
Ben de kendimi kötü hissettim
Vallahi
Ay çok
evet.
bütün kalbimle İvana'ya hediye ettim.
teşekkürler. Canım çok teşekkürler.
Vallahi. Hiç yani. Aa, ne oluyor bana devamlı böyle. Ay hastayım. Kim konuş?
Benim yorumum bitti bu arada.
Ay canımın içi.
Canım.
Canım bak. Ee, hediye paketine benziyorsunuz. Çanta getirdiniz diye size iltimas yapamayacağım.
Yok.
E, Ben İvana'ya dedim ki sizi gördüm ben bunlar dedim çok kötü bugün dedim. Ta ki şuraya dediniz ki işte bir çocuk programında sunucuyuz. Bu bir konsept anladığım kadarıyla.
Evet. Evet.
Onun içindir ki e, o zaman tamam diyorum. Hediye paketi sözümü geri alıyorum.
Teşekkür ederim.
Ondan sonra çünkü e, çocuk bir programına da böyle çıkılırdı.
Teşekkür ederim. Evet.
Çok mantıklı. Evet. İvana sendim.
Aynı düşünüyorum. Biz de zaten konuştuk bu ne dedik.
Bu ne dedik vallahi.
Yok ben zaten
Kızlarımız ne oldu?
Ben zaten çıkarken ben o yakaladım birazcık eyvah dedim ama.
Dedim yani bu ne ama tabii ki konsepte uygun buldum. Renkleri çok güzel.
Ateş olsaydı keşke.
Yakasında.
Evet.
Aa Ateş
Evet çok evet
Biz de is- istemiştik.
çok güzel yorum yapmazdı ben biliyorum.
isterdik onun yorumunu.
Ateş çok şey ciddi.
Eminim ateşte aynı fikirde olurduk.
Ama tabii ki ben bugün hem de konsepte uygun hem de doğum günü olduğu için tarz diyorum. Tekrar Nurella teşekkür ediyorum.
Aa, rica ederim, rica ederim.
Ve teşekkür ediyorum size teşekkür kızlar.
Kemal?
Tarzisiniz bugün için.
Teşekkür ederiz.
İyisin.
Yıldız var mı?
Aa, ben hiçbir
Bella?
Günah.
zaman sözümün arkasında duran bir kadınımdır. Çift değil ama tek.
Heh.
Tamam.
Teşekkür ederiz.
Yıldız aldınız.
Teşekkürler.
Gözünüz aydın.
Al.
Sizi yerinize alıyorum. Sevgili yarışmacılarımız günün sonuna geldik. Bir bakalım neler yaptık. Yıldızları görelim.
Bugün Ezgi tek başına kaldı. Dün kim kalmıştı? İkizler kalmıştı. Bakalım yarın ne olacak? Tebrik ediyorum sizleri. Yalnız rekabet taç için hiç ciddi zorlayıcı geçiyor gibi görünüyor. Tebrik ediyorum sizleri. Ezgi'cim sana yarın bol şans diliyorum. Yarın haftanın ortası çarşamba günü. Çarşambadan itibaren artık eleme heyecanı yavaş yavaş geri sayım başlıyor sevgili izleyiciler. Bakalım yarın yıldızlar kimlerin olacak? Bugünlük bizden bu kadar. Yarın aynı saatte buluşuncaya dek şimdilik hoşçakalın.